Efendim, toprak sahaya çizgiler çizerek hentbol oynuyordu. Çabası gözlerden kaçmamış küçük kız takım arkadaşlarıyla birlikte Ankara'ya davet edilmişti. Söyledikleriyle sosyal medyanın gündemine oturan küçük kıza destek de bakın nasıl geldi.
İlk başladıklarında sen kızsın, şort giyemezsin. Hep beni dışladı erkeklere göre.
Sözleriyle Türkiye'yi etkilemişti.
O zaman kendime bir söz verdim.
Köyümdeki kızların hayatını değiştireceğim dedi, destek gecikmedi.
Hadisenin paylaşmasına ben çok şaşırdım.
Şanlıurfa'da yaşayan 13 yaşındaki Merve Akpınar, Hentbol Federasyonu'nun davetlisi olarak takım arkadaşlarıyla beraber Ankara'ya gelmiş, yaşadığı zorlukları anlatmıştı.
İlk başladıklarında sen kızsın, şort giyemezsin. Hep beni dışladı erkeklere göre.
O sözleriyle yürekleri fetheden küçük kız, sosyal medyanın da gündemine oturmuştu.
Ben de dedim hayır, ben niye oynamayayım? O zaman kendime bir söz verdim. Köyümün kız çocuklarının kaderini ben kendim değiştireceğim.
Ankara'ya geldikten sonra yaşadıklarını heyecanla anlatan Akpınar'a birçok kişi destek olmak için seferber oldu. Başta ünlü şarkıcı Hadise olmak üzere Merih Demiral, Doğa Rutkay gibi ünlü isimler Akpınar'a desteğini dile getirdi.
Hadisenin paylaşmasına ben çok şaşırdım. Onun gibi böyle çok takipçisi olan bir insan beni.
Spor kulüpleri de resmi sayfalarından yapılan paylaşımlarla küçük kıza desteklerini gösterdi. Gördüğü destek sonrası heyecanını gizleyemeyen küçük kız kamera karşısına geçti. Heyecanını ve mutluluğunu bir kez daha anlattı.
Bundan dolayı ben çok mutluyum. Biraz da heyecanlıyım. Bu kadar insanın beni böyle takip edeceğini ve duygu ve düşüncelerini söyleyeceğini hiç inanamazdım.